Herkese herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bro, Brawl kutu açılımı yapacağız. Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın. Resmen özürlü Brawl Stars'a benziyor. Bakın Crow'a. Şimdi gelin profil resmimizi de bottan çıkartalım artık. Oha. Kolet yapalım. İlk kutumuzdan karakter çıkarsa kanalıma abone olun. Kanalıma abone olun lütfen. Sprout çıktı.
Oo.
İkinciden. Bu ne lan? Barley'e benziyor.
Barley zaten.
Abi. Geldi mi? Geldi. Bull. Severiz. Böyle kutular açılımları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve Steve geldi. Ve Piper. Artık bir şey vermiyor. Ama kim? Abi bonus ödül olarak elmas da veriyor. Durun, aklıma çok iyi bir fikir geldi. Brawl Pass'i etkinleştireceğim.
Oo.
Oha. Nitan dayısı geldi. <laughs> Dur bir dakika, şey deneyeceğim. İnşallah bunda hata vermiyor. Veriyormuş. beş dakika bekleyin arkadaşlar, lütfen geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Bakın terimiz bunlar. Bir tek bu var. Buna maça girmiyor, o yüzden de pardon arkadaşlar. O yüzden denemek olarak dostluk maçına gireceğim. Böyle reklamlar çıkabiliyor. Çok kötü bu.
Steve var.
Oyna diyorum. Bekletiyor arkadaşlar. Uy. Nasıl bir stil? Anlatıyor mu? Abi bu karla benziyor. Bitti.
Çık diyorum. Aynı koltuğu. Bundan karakter çıkarsa kanalıma abone olun arkadaşlar lütfen. Hadi geliyor bak. Geldi. Tara Tara severiz kardeş. Oy. Bir şey değil mi ya? O bu kim lan? Abi karakter yağmuru lan. Pam. Hadi bir büyük kutudan karakter isterim. Verir misin? Verme hadi. İsterim bak. Oy Leo.
Leon.
Arkadaşlar Ali de yanımda. Aa Brock çıktı.
Bu karak karakter yağıyor.
Aa Barley. Colt. Pi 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 pi.
Oo, kol kol. Pi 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 pi.
Aha Brock'un. Nasıl bir Brock lan? Lex mi? Dynamike.
Dynamite. Oo.
Bu kim? Nani'ye benziyor. Bir dakika dilimi Türkçe yapacağım. Olur inşallah. Crow. Dilimi Türkçe yapabilir miyim? Ayarlar. Kolumu Türkçe yapacağım. Neyse ya ben bunları sonra yaparım. Ben bunu sonra kankamla beraber oynarım. on dört karakter. beş dakikada yirmi beş karakter çıkarttık lan. Bu ne lan? Tik. Bu. Saldırı çok kuvvetliymiş. Neyse biz devam edelim. Evet arkadaşlar uzun zamandır video açmıyorum, video atmıyorum. O yüzden çok özür dilerim ve tik dedik tik geldi. Size karakter çıkartma hilesi yapalım mı arkadaşlar? Dur. Karakter çıkarma hilesi yapacağız arkadaşlar. İlk önce istediğiniz bir karakteri mesela Max bir iki Max zannedin onu. Sonra mesela gelip mesela bu. Öyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Böyle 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 böyle. Sonra geliyoruz kutumuzu açıyoruz. Robot çıkacak. Ne dedim bakın ne dedim ben size. Bakın ne dedim ben size arkadaşlar. Taktik işe yarar. Ya Colette. Ama gerçekten Colette geldi lan. Şöyle Brock.
Bir şeyler oluyor. Spark geliyor. Ay bana bir şeyler oluyor. Poco, Poco miye? Ha Poco'yu ne ara efsanevi aldılar? Sandy. Nani. Crow.
Ember gelse var ya delirim oğlum.
Ember yok ki bu zamanda.
Bunda Ember yok mu abi?
Emz. Emz bir dakika. Barley okey. Bir dakika. Emz buradan vermesi gerek ama. Aa biz kaç kupayız? dokuz. Oy. Bu Colette'in bu kadar elbisesi yok lan. Sırada Nita çıkacak. bir, iki, üç, dört. Nita çıkacak. Nita çıkarsa kanalıma abone olun. Dur.
Alperi var.
Nita çıkarsa kanalıma abone olun mu? Gil. Kromatik. Max, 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 Max. Pen. B. Karakter yok oğlum. Kol. Bibi. Frank. Severiz. Penny. Okey. Bo. Arkadaşlar yine sorun oldu. Ben yine Brawl Pass etkinleştirme kutusu dedim vermedi. Neyse. Nita çıkartacak mı artık? Rosa. sekiz bit. Leon. Daryl. Jackie. Bull. Tara. Tick. Sprout. Ve sonuncu savaşçımız geliyor ama geldi. Bitti. Nita da geldi mi lan? Nita nerede geldi? Bu oyun bayağı iyi ha. Colette. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.